Meram Elektrik Dağıtım AŞ'nin Kaymaklı kasabasına 30 milyon liralık yatırım yapacağı ifade edildi. MEDAŞ Genel Müdür Yardımcısı Süleyman Kırışıkoğlu, Yatırım Planlama Müdür Yardımcısı Hasan Kurt, Nevşehir İşletme Müdürü Muhammed Yavuz İnce, Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç'i ziyaret etti. Ziyareti sosyal medyada bir paylaşımda bulunan Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç, Kaymaklı kasabasına MEDAŞ tarafından 30 milyonluk yatırımın müjdesini duyurdu. Başkan Çekiç yaptığı paylaşımda kasaba içerisinden geçen ve ciddi sıkıntılara yol açabilecek yüksek gerilim hatlarının taleplerimiz sonrası yer altına alınması için MEDAŞ Genel Müdürlüğü tarafından yatırıma alınan ve yaklaşık 30 milyon TL'ye ihale edilen çalışma başlamıştır. Konuyla ilgili istişare için belediyemizi ziyaret eden MEDAŞ Genel Müdür Yardımcısı Süleyman Kırışıkoğlu, Yatırım Planlama Müdür Yardımcısı Hasan Kurt ve Nevşehir MEDAŞ Bölge Sorumlusu Muhammed Yavuz İnce'ye teşekkürlerimi sunarım dedi.